Banka kartları, telefonlar, uygulamalar derken birçok şifremiz var artık modern hayatın içerisinde hepimizin. O kadar çok şifreyi hatırlamak için de vatandaşlar hepimiz işin kolayını seçiyoruz. Basit şifreler, ardışık sayılar, doğum tarihi. Fakat bu basit şifreler çok büyük tehlike demek. bir, iki, üç, dört, beş doğum tarihi. İşte bu basit şifrelerin cihazlarda kullanımı İngiltere'de yasaklanıyor sevgili seyirciler.
Doğum tarihim bin dokuz
Eyvah.
Her yerde aşağı yukarı aynı.
Karma karışık bir şey seçiyoruz. Doğum tarihi.
O, o da oluyordu.
Ardışık sayılar, doğum tarihleri ve şehir plakaları. Şifrelerde en çok bunlar kullanılıyor. Ne yazık ki o şifreler pek korumuyor.
Her yerde aynı olan bir şifre, sadece banka şifrem var.
Plaka, doğum tarihi.
Yani öyle <laughs> diyelim. Ya şifreyi siz veriyorsunuz. <laughs>
Beyefendinin şifresini öğrendik. Memleket neresi efendim?
Memleket Trabzon efendim.
altmış bir ile başlayan, doğum tarihiyle biten.
Eyvallah, Trabzon. Aynen öyle.
İngiltere'de internet bağlantılı cihazlar güvenliğini arttırmak amacıyla karar alındı. bir, iki, üç, dört, beş gibi zayıf parolaların akıllı cihazlarda, televizyon ve apartman kapılarında kullanımı yasaklanıyor. Vatandaş istese bile bu şifreyi koyamayacak cihazlara.
Şifreler her ne kadar karışık ve tahmin edilmesi zor olsa da belli sıklıkla değiştirmek gerekiyor. Hatta bazı bankalar ve kuruluşlar bu şifre değişikliğini mecbur bırakıyor.
Büyük küçük harfe dikkat ediyorum.
Öyle de epey bir hırsızlık oldu.
Bina girişlerindeki şifreler genelde tüm bina sakinlerinin rahatça tahmin edeceği şifreler olarak seçiliyor. Örneğin bir, iki, üç, dört, beş gibi. Fakat rastgele birinin o şifreyi girmesi halinde tüm bina tehlike altına girebilir.
Kaynak zor bulunuyor. Biz kendi güvenliğimizi koruyalım.